Dominic. Dominic.
Person in history to main event N X T and SmackDown in the same week.
Bak çok kritik bir şey söylüyor şu an. N X T, Smackdown ve RAW'da main event yapan tek kişi N X T North America şampiyonu Dominic Mysterio.
And mommy
Dam dam. Seyirciler nasıl yuhluyor? Nasıl yuhluyorlar?
N X T North American versus Sami Zayn Tampa tonight.
Champion. E? Tampa'da Sami Zayn Dominic maçı.
Ah, Pelirrojo.
Hadi.
Okay, okay.
Tamam.
Okay, I just want to remind you of one thing.
Okey.
Last week when we team match,
Bir şey hatırlatayım diyor. Geçen hafta tag team maçı vardı.
think about how our titles weren't on the line.
E Bizim kemerlerimiz nasıl şey olur işte ortada. Oo, kemerini istiyor.
So if you are a fighting champion, you are, you will championship on the line.
Eğer sen fighting champion'san, konuştuğun gibiysen, o zaman sen de kemerini ortaya koyarsın bu gece. Wow.
We've all seen the clip. Brock Lesnar beating me up.
Milletvekili geldi yine takım elbiseyle konuşuyor.
Beating me up with a chair.
Hiçbir şey yok çünkü. Brock Lesnar, Cody Rhodes'un şu maça gidene kadar ancak konuşabilirler, arada bir şey falan olur. Bu kadar yani.
Beating me up with a chair of my mother.
Brock Lesnar annemin önünde sandalyeyle bana saldırdı. O annesi önünde saldırdıysa çok yani.
Admitted my bucket list for twenty twenty-three.
İyi, iki bin yirmi üç bucket list diyor.
Surprise?
Yapılması gerekenler.
Color me impressed. I stand.
Bak zaten üç saat uykuyla duruyorum.
We're talking.
Cody'nin çekemeyeceğim. Kusura bakmayın ama.
You wanna know who wasn't impressed?
Yani <clears throat> ya <laughs> gerçekten çek kaldıramıyorum çok, kusura bakmayın.
Michelle Runnels.
Michelle Ronalds. İşte annesinden böyle özel.
Impressed. Remember, this
Gözümü zor açıyorum. O kadar az uyudum ki.
who watched Terry Funk throw fireballs at my dad's face. My mother, she knew what I'm about to tell you.
Wow. Anam biliyordu ki <coughs>
Brock made a mistake.
bir hata yaptın. Bir maç türü falan açıkla ne olur. Yaptığın hata neydi biliyor musun diyor. Beni nefes alıyorken bıraktın diyor.
There's a
Yani ya beni öldürecektin diyor. Şimdi artık seni sadece yenmekle kalmayacağım.
embarrassed Brock Lesnar. The bear, he's poking the bear.
Seni utanç verici hale getireceğim.
I am not slapping the bear across the face and saying, come
Ben ayının yüzüne baka baka ye bunu bunu kıracağım.
Lesnar, I don't want to just beat you at SummerSlam.
Seni sadece yenmeyeceğim SummerSlam'de.
Ramifications it would have On my career and my livelihood.
Hı hı.
I don't want to just beat you because you made it personal when you broke arm.
Sadece seni yenmek istemiyorum. Çünkü işi kişisele çevirdin.
I want to beat you at SummerSlam because it's what you deserve.
Kolumu kırdın. Seni SummerSlam'da yenmek istiyorum. Çünkü hak ettiğin şey bu.
Athleticism. Read by Becky.
Hop.
Wanted the manhandle slam. Turn around by Stark.
One, two, no. One, two, hayır. Zoey Nicole gidiyor, pes edecek. Pes edecek. Trish'e gitmesi için bunu yenmesi lazımdı. Trish de orada.
Trish Stratus once more. Becky taking her eye off of Zoey Stark for a moment.
Hadi.
Will it
Yapma be. One, two. Olmadı. Son anda attı. Peki bunu kazanacak.
You can tell the stakes enormous in this one, Corey.
Ani bir manhandle slam gelmesi lazım.
Stark
Mesela bunun gibi.
flight.
İşte böyle.
Handle slam.
One, two, three. Kazandı. Helluva kick geliyor. Geliyor. Gelemiyor. Çünkü Kevin Owens'ı indiriyorlar. Roll up mı? Gerçekten mi? Harbiden roll up'la yendi Sami. Abi. Dominic, ne oldun babam sen böyle? Bak kaybetmesine rağmen hiç gram umursamadı. Ka- arkadaşının kardeşi kadar yakın gördüğü arkadaşı Kevin Owens'ın yanına gitti. Adamsın lan Sami. Harbiden adamsın.
Odds, perhaps the greatest win of
Aa, Kevin Owens sakatlandı.
Sami had him in sight.
Yandan girmişler burada.
Dominik Mysterio beat only for Rhea Ripley and Damian Priest.
Geçmiş olsun. Umurların, umurunda bile değil Sami Zayn'in kemeri kazanamamış olması.
You don't know what happened in the
Owens'ın yanında. Ama bunun öcü alınır. Söyleyeyim mi? Bunun öcü alınır.
You have no evidence.
Son gülen iyi güler, ben söyleyeyim. Dominic kaçtı. Oğlum Judgment Day ne yapıyor böyle? Yok etti Rhea Ripley Liv Morgan'ı. Seni istiyorum diyor Rhea Ripley Liv Morgan'a. İstediğini alır bence. Mahvetti oğlum sandalye falan. Sakatladı. I warn you diyor. He, seni uyarmıştım diyor. Ben I want you. Sen benim için önemsizsin. Hiçbir anlam ifade etmiyorsun diyor. Rehabilitasyonunda hadi. Tedavi sürecinde başarılar dedi. Judgment Day bugün pislik yapıyor. Pislik peşindeler yani. Kevin Owens, Liv Morgan. Daha ne olacak bakalım.
The damage has been done.
Liv gitti.
We've warned Liv Morgan.
This is my brutality. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Be under control.
Yo, o kadar da değil artık. Yo, devam ediyor.
Oh no.
Kolunu kıracak.
Yeah, enough is enough.
Kolu kıracak.
He's gonna end Morgan's career.
Oo, geçmiş olsun. Kol gitti. Suck it yaptı bir de. Liv gitti. Arkadaşlar, Liv Morgan burası benim division'ım diyor ya. Summerslam. Wakanda Forever. Burada böyle kolyesinin Logan geldi.
Behind
<laughs> From behind. Arkadan geldi Logan. Logan'la Ricochet'in maçı bir şey değil mi? Gerçekten güzel maç olacak bu arada bak. Telefonda selfie çekecek değil mi şimdi? Video. Yo, bayağı video geliyor. Hadi geçmiş olsun.
Hey, Ricochet, buddy.
Ey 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 Ricochet buddy.
Challenge for a match at SummerSlam.
Oğlum adam telefona o kadar hakim ki. Bayağı şu an videoda işte neresi çıkıyor falan hepsine hem kendini hem Ricochet arkadan çekebiliyor yani.
Why I best in the W W E.
E W W E'nin en iyisi olduğumu size kanıtlayacağım diyor.
Trying to check.
Hop, Ricochet kalktı.
Yo, I'm the best.
Oo, super kick. Geçmiş olsun. Ricochet'in gömlek ne güzel lan. Hala çekiyor bak elinde. Uf.
Shooting star press by Rick.
Bu videoyu yayınlamaları lazım, çok iyi.
How humiliating.
E devam ediyor. <laughs> Keyifli.
You're live,
Oğlum iPhone on dört Pro Max ne atıyorsun öyle ya?
Yet again.
Neredeyse yüz bin liralık telefon, ne yapıyorsun öyle ya?
You're gonna find out why they've called Chosen One, the Scottish
One on one. Bana neden Chosen One dediklerini anlayacaksın diyor. Harbiden öyle.
new Intercontinental Champion.
Intercontinental için seni yok edeceğim diyor ki ilk Intercontinental aldığı dönemler var ya, ilk geldiği zamanlar harbiden Chosen One'dı adam. Harbiden Chosen One. Bir dakika. Kaiser. Na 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 diye girdi.
Not just gonna stand and let you disrespect Imperium.
Sopa yiyecek şimdi. <clears throat> Imperium'a saygısızlık yapamazsın falan çekiyor.
Well, since he's not willing to do something about it,
Ee, bununla ilgili o bir şey yapmıyorsa sen kim köpeksin lan diyor.
to go. How about you and I fight right now?
Hadi gel lan şu an maç yapalım dedi.
Oh no! Fantastic!
Geçmiş olsun. One, two. Hayır canım, yenilmez Drew McIntyre. Harbiden alıyordu yalnız ha. Ani bir geçmiş olsun, Claymore geldi, bitti. <clears throat> One, two. Claymore'la aldı. Çok da zor olmadı Drew McIntyre için.
Here is your winner.
Dın dın tı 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 tı. Günther geliyor arkadan. Geldi. <clears throat> Hop. Suplex.
General Gunther has seen enough.
Ring General.
Pot. Devam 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 devam. Ring General. Biri geliyor. Riddle geliyor. Kotla geliyor hem de. Hadi bakalım Matt Riddle.
The original bro leaping to the defense.
Original bro. Diz darbesi geldi ama burada Günther var. Ağzını burnunu kırıyor Günther. Hop. Power bomb. Gitti. O jeli. Daha dışarı çıkıyor. Dur dur dur. Drew McIntyre'ı da indiriyor. Abi Günther Intercontinental devam. Devam. Yalnız bir dakika. Masa açılıyor. Seyirciler güzel tepki verdi. Dur bakalım ne olacak. Drew McIntyre kendine gelebilecek mi? Powerbomb. Drew kendine gelir bu arada. Kaldıramıyor. Hadi geçmiş olsun. Günther masada kırılacak. Powerbomb. Hop. Güm. Güzel. Drew Günther maçı benim çok ilgimi çekiyor. Çok hem de yani. SummerSlam'de
I'm gonna make you my seven-year.
of. Seni yedi yıllık um yapacağım dedi. Öf. Ortalık karıştı. Hadi geçmiş olsun. Önce Damian Priest gitti. Seth Rollins tek başına girişiyor. Bir dakika. Hepsi siyah set böyle beyaz, beyaz da değil böyle. Of, kafa gitti. E E lan bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika elinde çanta var. Bir dakika, bazı şeylerin böyle idrak ediyor şu an Damian Priest. Bir dakika, tamam Finn Balor Seth Rollins de bende de Money in the Bank var derken Sami Zayn. <clears throat> Let's go. Chair'la geldi. Rhea Ripley boşa gitti.
K O taken out earlier tonight by the Judgment Day. Sami Zayn alone.
Hepsini püskürtebilecek mi bakayım tek başına? Dominic arkada yalnız. Dominic de gitti. Rhea. Sami de dövüyor Judgment Day. Ağız burun kırıyorlar. Yalnız Finn Balor, Sami Zayn, Seth Rollins, yani şu şu anki kalite çok iyi. Masalar dışarıda. Hakemler, korumalar, herkes geliyor, güvenlik. Judgment Day'in Bura Judgment Day'in Raw oldu ya.
Sami Zayn.
Sakatlamalar, maç galibiyeti, burayı yok etmeler şu an. Seth'e kilitlendi, farkında mısınız? Dışarıda Sami'yi indirirken Finn Balor Seth'e kilitlendi. Bu maç güzel olacak. Bak bu seferki maç güzel olacak SummerSlam'de. <clears throat> Bir önceki beklentimin bir tık altında kaldı benim.
Hı. Seth tek başına. İşte burada yardıma Roman geliyormuş. Sonra Dean Ambrose geri dönüp Shield oluyormuş falan, değil mi? <laughs> Böyle bir şey oldu. Ya olmaz lan, diyelim ki böyle bir şey yaşandı. Burada şu an ağlardık.
The Judgment Day
<clears throat> Yo, Seth Rollins mahvoldu şu an. Tabii daha dur. Daha bir hafta daha var. Summerslam için bir hafta daha var. O yüzden orada işler karışabilir.
Hoisting Rollins high.
Razor's Edge geldi. Seth Rollins son sözü söyleyebilir haftaya. Domdom'dan bir Frog Splash.
Absolutely being frog splashed by Dirty Dom. And this could be
Evet. Hop. Güm.